Kabuklar yere düşüyor. Poşetim var, poşetine koysana. O da bakıyor ne düşüyor diye. <laughs> Çok ilginç ya gerçekten insanlar. Aha vurdu. Bence inip bakmalısın. Neye kornaya basıyorsunuz oğlum? Küt diye vurdular amca. Abla aa aa deyip ilerliyordu. Bindiler, bir şey yok. Ama tamponun tırnağı kırıldı, ben söyleyeyim. <laughs> Amca küteden vurdu ya la kızlar arkadan. En sevdiğimiz. Şimdi biz buradan geçerken para veriyoruz ya. Yolu beğenmezsek paramızı geri alabiliyoruz mu ya? Mesela geçtik buradan, yolu beğenmedik. İleride paramızı geri alabiliyoruz mu, yoksa kullanılan mal geri alınmaz hesabı geçen geçti mi diyorlar. Ama yol güzel. <laughs> Yol güzel. Bak aklıma ne geldi? Ben şimdi gişeden geçerken dört şeritlik para ödedim ya şimdi. dört tane şerit olduğunu bilerek ödedim. Şu an bana iki şerit kullandırtıyorlar. Paramın yarısını geri alabiliyor mu? Ben dört şerit diye ödedim ama iki şerit var. Bence almam lazım yani yarısını. Yok artık diyorsunuz. Tamam tamam şaka yaptım. Espri yaptım oğlum, olur mu öyle şey? Ama bence bunu bir düşünün siz. Bir, bir düşünün. Bak bak taksiye bak. Çok güzel yere durdun taksici. Ha dur orada dur. Trafik kilitlensin dur. Dayı herkes seni bekliyor. E biz de bekliyoruz. Ne yapayım bak, yolu kapattın. Hayır herkes bekliyor. La gidemiyoruz gidemiyoruz. Bak işte sıcak bastı herhalde. Değil mi? Ay, hayırlı işler. <laughs> Dövün beni diyor ya. Dövün diyor beni.
Ne yapıyor?
Sesin güzelmiş la. Söyle de dinleyek.
Ne istersin?
Neşet'ten biliyor musun?
Kesin motorların sesini. Senin ilelebet benimsin sandım.
Baran benden bir yemek ye la.
Helal et ama abi.
Helal olsun. Kafana alma ha, tamam mı?
Derim abi ne sık. Kalmadan gel artık aşkımın günü. Olsa da konuşsa kalbimin dili. Küçücük dünyamda bir ben seni.
Anılarla yazdım seni kalbime. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.
Hadi.
Şarkımız da Kolaçan abimize gelsin. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Kolaçandayız dayı.
Düşüyor düşüyor gidiyor gidiyor.
Yaktın bizi, yaktın ben.
Dur dur geliyorum. <laughs>
Niye durmuyor amına koyayım? Bırak bir. Ara ıslandık siker.
La ıslanalım, ne olacak, eridik mi ya? Ne oldu, ıslandın mı? Ama güzel ya ya maşallah. Biz yağmurlu giyene kadar ıslandık.
Yağmur gibi ama.
Hadi fotoğraf çekinek. iPhone on dört Pro Max on beş olsa onu alırdım diyorsun he?
Bu vardı, bunu aldık. Bu ne amına koyayım.
Şeyde çalışmıyor ıslaklıkta. Hey Siri. Oğlum Siri'ye söyle açsın kamerayı.
Siri kamerayı aç kız.
Hey Siri.
Siri kamerayı aç, kamerayı.
<laughs> Hadi gidelim hadi, açmadı.
Kamerayı aç.
Kardeş elli bin lira para verdin, sözünü dinlemiyor lan. Allah'tan yağmurlukları iyi ha. Haydi bismillah. Oy güzel ya da. Vallahi bekliyorduk zaten böyle bir şey de. Bu kadarını da beklemiyorduk gibi sanki. Aha doluya çevirdi. Uhu, acıyor la, acıyor. Bir daha kırmızıya geçmeyeceğim. Bir daha yasaklı yere park etmeyeceğim ya. Tamam, daha sınırını aşmayacağım. Allah'ım bir daha trafik kurallarına uyacağım. Zaten uyuyorum la ben. Of. Vallahi acıyor lan. Koluma nasıl vuruyor şap şap. <laughs> Oğlum nasıl bir şey oldu bu? Nasıl kar mı yağıyor? Yol tuttu ya. Yol bildiğin şey dolu tuttu ya yolda.
Taş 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 taş. Dayı bak yerlere bak yerlere.
<laughs> Dayı mı? <laughs> Hangi dayı? <laughs> Mevlam seni ca... Aha. Huhuhu, düşüyordum. Oğlum sinyal ver la tepracı. Sinyal ver, sinyal, sinyal. Hay sinyal kolunuz kırılsın da kolunuza bassın. Kıymık gibi çıkaramayın üç gün boyunca ya.
Verin şu sinyalinizi ya.
Abi herkes sana çalıyor, sen de durmuyorsun ha.
Kardeş her korna çalana baksaydık evin yolunu bulamazdık değil mi?
Nasıl abi?
<laughs> İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Aa iyi abi, ne yapalım?
Keyifler yerinde.
Yok şükür abi.
İyi güzel. Yerinde olsun. Motordan memnun musun diyorum.
Memnun memnunum.
İyi değil mi?
Sür istiyorsan ben.
Bir ara sürerim.
Sürmek istiyorsan sür.
Şimdi olmaz. Nereye gidiyorsun?
Nereye istiyorsan oraya gidelim.
<laughs> Paket yok mu?
Yok.
E hadi değişik gel. <laughs> yüz yirmi beş Mati. Bu da iyi kaçıyormuş ha. yüz yirmi beş, bunu bir ara inceleyelim. Eyvallah. İyi de gidiyor ama aralardan. Teyip açabiliyoruz mu? Herhalde telefona bağlı. Aha.
Vuruldum sol yanımdan hep.
Aha.
Bıkmadın mı hiç sahtelikten, korkulardan, karakterin.
Oo çok iyi la. Dayım otostop çekiyor. Genç kız olsa alırsınız değil mi? Genç kız olsa hepiniz alırsınız. Alsanıza ihtiyar amcayı. Bir sürü araba geçiyor. Bir tanenizi almadı. Ben aldırdım ama işte. Kaskı yok. Teyze. Teyze nasıl geçeceksin oradan? Çin Seddi gibi. Refüj koymuşlar ortaya. İyi yapmışlar ama. Bak bak ya bak oğlum. Her tarafın vukuat dedik. Tehlikeli işler. Ablacığım, ablacığım şu telefonu bir bırak gözünü sevdiğim ya. Aman telefonumuz batsın sizin ya. Biri sağ kulağında, biri sol kulağında. Kuçu. Tatlar. Ben seviyorum, sen havlıyorsun. Böyle mi anlaştık? Nem güldürmeden beni yana... Abo, anamı göremedim ya. Düşüyordum neredeyse. Ya, ola, ola. Oha, çok kötü girdim. Sana yalvarmaktan sağ dünyada sürünmektense. Anam anam anam. Vallahi da düşüyordum la. Hem de ana yolda. Şuradan ara yola girmem lazım. Bu görüntüleri normalde çok bulamazsınız. Ah, bulamayacağınız görüntüler. O yüzden bu video ay, vallahi kayıyor. <laughs> Yapıp duruyor. Yanlaya yanlaya gidiyoruz. Sen ne zaman düştün acaba? Hadi bismillah. Köpekler sakın avlamayın, gebertirim ha. Çok güzel değil misin ya? Çok güzel değil misin? Anamız. Tamam tamam çok güzelsin maşallah. Şurada bir fotoğraf.
Evet, gidemiyoruz ki, ilerleyemiyoruz. Şuradan girsek. An Anam. Kaç. Kaldım. Gitti. Tamam, döneceğim şuradan. Döneceğim oğlum, gidin lan. Vallahi gidiyorum. Şuradan yol var mı? Kaç oğlum, kaç aman. Kaç. Arkadaşlarını çağırmaya gitti, kaç. Gidiyorum artık, eve gidiyorum. Havlama, havlama, gebertirim. Lan. Anam lan, anam bir sürü, kaç kaç kaç. Aha geliyorlar. Vay itolitler vay. Köpekçik gelme sakın. Lan. Oğlum vallahi depiklerim. Lan git. Seviyorlar beni, seviyorlar. Sevdiklerini yapıyorlar. Aramızda böyle bir bağ var. Böyle birbirini çeken bir bağ var. Dur şu. La oğlum su içeceğim, dur. Korkutma beni. Yavrum bir dur, su içeceğim. Vallahi açım bak. Havlayıp durma, canımı sıkma benim. Gidiyoruz. Köpekler. Bak bana öyle sert sert bakma, ağzını burnunu kırarım ha. Bir şey demiyor, seviyor sizi diye. Bu ne artistlik oğlum? Bir de nasıl bakıyor bak, sinirli sinirli. Siz de bir şey demedikçe başımıza çıkıyorsunuz ha. Köpekseniz köpekliğinizi bilin. Misafiriz de şurada. İnsan misafiri havlar mı? Sen benim evime gelsen havlar mıyım ben? Havlamam. Köpek miyim ben? Sen köpeksin, havlıyorsun. Normal işte. Ne yapacaksın? Köpek havlıyor işte. Bu ne lan? Hadi. Siktir. Bak bak bak. Oğlum korkutuyorsunuz. Vallahi korkutuyorsunuz. Nasıl kaçtım ama. Bir sürü lan çete olmuş piçler. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Yat yat, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şşş. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.